Sanata ve kültüre önem veren Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras ve ekibinin değerli katkılarıyla Şevket Sabancı Kültür ve Sanat Merkezi'nde
Şevket Sabancı Kültür Merkezi'nde gerçekten çok güzel aktiviteler yapılıyor. Çok teşekkür ediyorum bir sanatçı olarak. Dünya tarihinde efsane olmuş bir düşünürün, bir Rönesans adamı olarak adlandırdığımız, sıfatlarını saya saya bitiremediğimiz Leonardo da Vinci'nin anısına Türk sanatçıların ve yazarların bir araya getirdiği sergiyi, çok güzel bir kitabı ve düşünceleri burada bulacaksınız. Leonardo da Vinci, her ikisini de yakından etüt etmiş bir insan olarak Mustafa Kemal'in düşünce katmanları ve vizyonu ve o kadar farklı alanı, estetiği, felsefeyi, askeri alanı, diplomasi alanını, edebiyat alanını, sanata verdiği önemi.
Gerçekten Bodrum çok şanslı. Özellikle kültür ve sanat alanında çok önemli insanlar Bodrum'da yaşıyorlar, Bodrum'u seçiyorlar. Hepimiz çok şanslıyız bence bu konuda. Ben öncelikle sevgili Bedri Baykam'a, yani Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği Başkanı, yine aynı şekilde Uluslararası, yani UNESCO resmi partneri, Uluslararası Sanat Dernekleri Dünya Başkanı ve aynı zamanda 15 Nisan, yani Leonardo da Vinci'nin doğum günü olan 15 Nisan'ı Dünya Sanat Günü olarak tescil ettiren sevgili Bedri Baykam'a teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tıpkı atamızın dediği gibi milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz ancak sanatçı olamazsınız dediği gibi ben de Bedri Bey'in önünde saygıyla eğiliyorum. Ve tabii ki şu anda aramızda bulunan diğer bütün sanatçı dostlarımın da önlerinde saygıyla eğiliyorum ve sanatseverlerin önlerinde saygıyla eğiliyorum. Bodrum'un geleceğinin kültür ve sanatla şekilleneceğini artık biz biliyoruz ve bundan eminiz. Başka bir şansımız yok artık. Sanatın ve sanatçının yanında olmaya şahsen ve belediye olarak devam edeceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Bizleri her etkinlikte onurlandıran, bizleri yalnız bırakmayan siz sevgili sanatseverlerim. Siz olmadan buraların hiçbir anlamı zaten yok. Atamızın da her zaman istediği o Cumhuriyete emanet ettiği toplum daha fazla artsın, sayısı yükselsin.
Evet. Üç sanatçıyı bir resimde şey yapan, bir araya getiren bir resim. Şunda da enteresan.